Kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz hafta Manavgatlı hemşerilerimizin iki çocuğu scooter kazasında birisi hayatını kaybederken diğeri şu anda yoğun bakımda hayatta kalma mücadelesi vermekte. Vefat eden kardeşimize Yüce Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyorum. Şu anda tedavisi devam eden yaralı kardeşimize de Yüce Allah'tan şifa diliyorum. Scooter kazaları şu anda ülkemizin kanayan yaralarından birisi haline geldi. Scooter kullanım konusu on dört Nisan iki bin yirmi bir tarihinde resmi gazetede yayımlanan elektrikli scooter yönetmeliği ile düzenlenmiştir. Ancak bu düzenlemenin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yönetmelikte öngörülen yasaklara ve sınırlamalara rağmen fiiliyatta pek uyulmadığını görüyoruz. Buradan İçişleri Bakanlığımıza daha sıkı ve etkin denetimler yapmaya, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na ve belediyelerimize de scooter kullanımını kolaylaştıracak altyapı ve yollar yapmaya davet ediyorum. Altyapının olmadığı yerlerde scooter kullanımının sınırlandırılmasını öneriyorum. Scooter hayatı kolaylaştıran bir ulaşım aracı olmakla birlikte altyapının olmadığı yerlerde ölümcül kazalara sebebiyet verebilmektedir. Daha nice yavrularımızı kaybetmemek için ve ailelerimizin bu acıyı çekmemesi için devletimizin gereken tedbirleri alması yönünde davet ediyorum.